Merhabalar. Yeni bir video çalışmasıyla yine birlikteyiz. Bu video çalışmasında birçoğunuzun ismini bildiği, aşina olduğu bir anlaşmayı ele alacağız. Devletler arası bir anlaşma. Kürtleri de çok yakından ilgilendiren, hatta Kürtlerin inkarıyla sonuçlanan bir anlaşma. Lozan Anlaşması. Bu videomuzda bu anlaşmaya biraz dikkat çekeceğiz. Çünkü bu anlaşma 100 yıllık ve 2023'te bu anlaşmanın sona ereceği biliniyor. İşte bu çalışmada daha çok bunun üzerinde duracağız. Çünkü ben bu video çalışmasını yapmadan önce biraz araştırdım. Bu konuyla hani veri toplamak adına inanın derli toplu ne bir yazıya, ne bir makaleye, ne bir çalışmaya rastlamadım. İşte birkaç yıl önce Kürt entelektüel çevresi biraz bu konuya değindi. Her zamanki gibi yine önlerine işgalcilerin attığı bir gündem geldi. Gündemin arkasına takılıp gitti. Yani bu anlamda derli toplu bir çalışma, bir en azından kılavuz olabilecek bir veri yok. Bu anlamda işte hani belki bu çalışmanın ön adımı olarak bu video çalışmasını yapmayı doğru bulduk. Çünkü bizim işimiz bu. Şöyle işimiz bu. Biz gözden kaçan konulara daha çok dikkat çekiyoruz. Zaten kanalımızın da isminden anlaşıldığı gibi gözden kaçan, hani bize göre Kürtleri ilgilendiren ancak gözden kaçan ya da kaçırılan ne varsa işte kısa kısa değinip daha sonra hani Kürt kamuoyunun, Kürt entelektüel çevrenin dikkatlerine sunmaya çalışıyoruz. Buradan hani birilerini etkileyip bunun üzerinde düşünmelerini, düşünme yapmalarını sağlarsak yaptığımız çalışmaların amacına ulaştığına inanıyoruz. Bu anlamda açıkçası hani şey miyiz? Yaptığımız bu çalışmalar hani istediğimiz şekilde ses olabiliyor mu? Hani bu çalışmaları istediğimiz kesimlere, istediğimiz kalabalığa duyurabiliyor muyuz? Maalesef hayır. Çünkü kanalımız işte popüler bir kanal olmadığı için hani böyle Daha çok böyle hani insanların kaçmak istediği, görmek istemediği, yüzleşmek istemediği konuları ele aldığı için birçok insan ilgi göstermiyor. Tabii ki ilgi gösterenler var. Ancak işte bir topçunun, bir popçunun, bir işte Türk gücünün bir bunları küçümseme adında söylemiyoruz. Gördüğü ilgiyi kanalımız maalesef görmüyor. Bunlara bakıyoruz. İşte yüz binlerce aboneleri var, takipçileri var. Bize baktığınızda ne demek istediğimizi anlarsınız. Bu anlamda da yaptığımız her çalışmada işte videolarımızı, çalışmalarımızı izleyen dostların, arkadaşların bizi desteklemesini, kanalımıza abone olmasını, dostlarına bu kanalı tasfiyede bulunmalarını, yani işte yapacakları yorumlarla, katacakları fikirlerle bunu daha çok kesime ulaştırmak için yorum yapmalarını rica edip duruyoruz. Tabii ki sağ olsunlar, bunu gören duyarlı insanlar şey oluyor. Ama tabii dediğim gibi yani yetersiz. Ama yapacak bir şey yok. İşte gerçekten hani isim vermek gerekirse bir isim vermek istiyorum. Sanırım yani son Özal ekibinde olan, yani Özal'ın ekibi biliyorsunuz bir ay içerisinde ortadan kaldırıldı. Böyle 33 kişilik bir ekip. Önce o askeri ayağı ortadan kaldırıldı. O Eşref Bitlis'in de içinde olduğu paşaların helikopteri bir şekilde hani aslında sabotajla düşürüldü. Suikast yapıldı. Tabi bu anlamda böyle çok fazla şey yok ama budur yani. Birinci, ikinci ordunun içinde olduğu bir helikopteri düşüremezsiniz. Öyle bir helikopterin işte tamiri, bakımı falan yapılmadan bu insanların binmesi mümkün değil. Bir anda biniyor ve helikopter havada işte infilak ediyor vesaire. İşte onların içerisinde sanırım devlet bakanı olması gerekirdi. Kahveci, Adnan Kahveci de vardı. O da güya işte otobana ters yoldan girmiş. Kazayla onu da götürdüler. Onun bir akrabası var. Profesör, ismini şu an hatırlamıyorum, anımsamıyorum. O nedenle hani yanlış teneffüs de etmek istemiyorum ama Kahveci. Bu hani gerçekten beğeniriz, beğenmeyiz. Hani ben Türkler arasında böyle entelektüel Böyle donanımlı, böyle bir yapıya sahip. Tabii ki kendi ülkesini, kendi milletini düşünüyor yani. Ancak gerçekten bugüne kadar Türk entelektüel ve filozofik çalışmalarda hani dikkate alınacak bir insan. Geçen gün ben de hani zevkle izliyorum çalışmalarını. Baktım <laughs> bizim kanaldan çok daha az. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Yani Türkiye'de bakın bir diyebileceğimiz bir profesör var. Hani gerçekten düşünmeyi yapabilen bir insan, entelektüel, filozof bir insan. Yani Türk entelektüel çevresinden böyle bir insana ben kendim rast gelmedim. Hani elini sallasan profesöre değiyor da hani işte Kürtler kurttur. Bu tezler üzerinden verilen ünvanlar ama bu hocanın gerçekten derin bir birikimi var. Belli ki kafa yormuş, düşünce yapmış ve kendine has, öyle oradan buradan kes, kopyala, yapıştır falan değil. Yani kendine has bir uslubu, bir düşüncesi var. Dediğim gibi yani çok böyle hani belki 1-2 bin, maksimum 3 bin abonesi var. Ama hiçbir şey konuşmadan aynayı kıran bir dantelin <laughs> yüz binlerce takipçisi var. Ya da işte gazete küpürlerini okuyup <laughs> hani habercilik yaptığını sanan, sözüm ona gazetecilerin kanalları binlerle, hatta yüz binlerle ifade ediliyor, görüyoruz. Yani demek istediğim, biz yaptığımız bu çalışmaları istediğimiz biçimde kitlelere ya da işte kamuoyuna ulaştıramıyoruz. Çünkü kanala olan destek çok az. Az olduğu için de bu kadar insana ulaşabiliyor. Ama yine de nitelikli insanlara ulaştığını biliyoruz. Bu bile bizi yani gerçekten mutlu ediyor. Çünkü hani biliyorsunuz kuru kalabalıklar çok fazla bir şey ifade etmiyor. Kaba güç güç değildir. Hani bizi takip eden belli ki kafa yoran insanlar. O nedenle fazla şikayetçi değiliz. Neyse, hani konumuza gelecek olursak, konumuz dediğim gibi Lozan Antlaşması ve 2 yıl sonra bu anlaşma sona eriyor, bitiyor. Kürtleri yakından ilgilendiriyor. Çünkü bu anlaşmayla birlikte Kürtlerin halk olmaktan doğan bütün hakları gasp edildi, yok sayıldı, inkar edildi. Çünkü Kürtlerle Türkler Müslüman sayıldığı için bu anlaşmaya göre sadece azınlık hakları var. Yani Müslüman olmayan işte gruplar ya da topluluklar azınlık sayıldı. Azınlık hakları var işte, örneğin mesela Ermeni okulları var. Yani tabii ki yetersiz. Süryani okulları var. Hani isteseler de istemeseler de bu azınlıklardan, azınlık haklarından doğan uluslararası anlaşmalara uymak zorundalar. Tabii ki bunları da hani tehlike olmaktan çıkardılar. Çünkü işte Ermeni katliamı, Asuri katliamı, Yahudi katliamı vesaire vesaire üst üste gelince arkasından Alevi katliamı, işte bütün bunları kendilerine göre tehlike gördükleri bu azınlıkları ortadan kaldırdıktan sonra işte Kürtleri de ümmetten sayıp işte aynıyız, biriz, aramızda bir fark yok tezgahıyla Kürtleri de o anlaşma öncesi kandırıp Kürtlerin halk olmaktan doğan haklarını gasp ettiler, inkar ettiler. Ancak nihayetinde 2 yıl sonra bu anlaşma sona eriyor. Peki bu anlaşma sona ererken Kürtler bu anlaşma ile ilgili herhangi bir çalışma yapmışlar mı ya da yapıyorlar mı? Dediğim gibi ben bu programı yapmadan önce bununla ilgili bazı veri çalışmaları yürüteyim diye bazı araştırmalarda bulundum. Açıkçası kayda değer bir şey bulamadım. Dediğim gibi yani birkaç yıl önce belirli küçük, çok küçük bir Kürt entelektüel kesimi tarafından biraz böyle hani gündeme alındı bir iki gün, arkasından unutuldu gitti. Şu anda ancak hani bazı şeylerde geç kaldığınız zaman bir saat bile artık isterseniz onun için 100 yıl çalışın bir şey ifade etmiyor. Çünkü her şeyin bir işte bürokratik bir zaman, bir süreci var. O süreçte sizden ne isteniliyorsa ya da ne yapabilirseniz, hangi boşluklara dalıp oradan kendi halkınız, kendi milletiniz, kendi ulusunuz için bir gelecek inşa edebilirsiniz. Bunları işte bulup oralardan buna yüklenmek gerekiyor. Şimdi siz Buna herhangi bir itirazda bulunmazsanız ne olur? Anlaşma otomatikmen bir 100 yıl daha şeye geçer. Yani geçerlilik kazanır. Sürer gider. Bu tıpkı işte gidip atıyorum bir telefon fetrağı yaptığınız gibi ya da bir telefon anlaşması yaptığınız gibi gidiyorsunuz işte yaptığınız firmayla ya da şirketle, GSM şirketiyle 2 yıllık minimum bir Vertrag, bir anlaşma hazırlıyorsunuz. 2 yıl 3 ay kala yani çok böyle hani atıyorum bir şirket açmışsınız ya da bir iş yeri açmışsınız. Ama orada 2 yıl duramamışsın, işte bir yangın çıkmış, ne bileyim herhangi bir olay çıkmış. Orayı boşaltmak, başka bir yere geçmek zorunda kalmışsınız. Bu arada da bir süre orası kapalı durmuş. Belki böyle durumlarda onu feshetme durumu olur. Onun dışında 2 yıla 3 ay kala başvurup hani ben bu anlaşmadan çıkmak istiyorum. Bir daha ben böyle bir işte bu telefon anlaşmasından çıkmak istiyorum diyorsunuz. Ve 2 yılın sonunda çıkıyorsunuz. Ancak 2 yıl bittikten sonra, yani 2 yılınız bitti. 2 yılın bitiminden bir hafta sonra aynı biçimde bir dilekçe yazıp işte efendim ben bu anlaşmadan çıkmak istiyorum derseniz bunun bir anlamı kalmaz. Çünkü o anlaşma, o Vertrag, işte Almanya'da buna Vertrag deniliyor. Türkler anlaşma diyor. 2 yıl otomatikmen uzamış olur. Şimdi bu Lozan Anlaşması da aynı şekilde. Ya da gidersiniz bir şirketle anlaşırsınız. Dersiniz ki ben 2 yıl boyunca sizden elektrik alacağım. Dediğim gibi yani özel bazı nedenlerden dolayı belki hani gidip bunu şey yapabilirsiniz. Onun dışında 2 yıl bu elektrik şirketinden elektrik almak zorundasınız. Ya da herhangi bir firmayla anlaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya da işte atıyorum bir kargo firmasıyla anlaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim bir depom var. Ben işte 3 yıl boyunca bütün postalarınızı, paketlerinizi, kargo dağıtımını ben üstleniyorum. Tabii anlaşma imzalıyorsunuz. Belirli bazı Referanslar veriyorsunuz ve bunu yapmak zorundasınız. Ha o 3 yıl içerisinde o şirket size yani o şeyler vermekle yükümlü. Çünkü siz araç bulunduruyorsunuz, depo bulunduruyorsunuz, eleman bulunduruyorsunuz, personel bulunduruyorsunuz. Ve tabii bütün bunların bir maddi külfeti var. Bunları yapacağınız işten elde edeceğiniz kazançla ancak ödeyebilirsiniz. Eğer karşı taraf size taahhüt ettiği işi vermezse ne olur? Dava açarsınız. Sonuçta alırsınız. Yani anlaşmada ne varsa onu alırsınız. Yani anlatmaya çalıştığım 100 yılın sonunda Kürtler buna bir itiraz dahi etse o zaman bir anlamı kalmaz. Yani o nedenle hayati bir konu, hayati bir anlaşma bugünden tezi yok. Kürtlerin ne yaparlarsa yapsınlar, özellikle uluslararası hukuku bilen, anlaşmalar konusunda uzman olan hukukçu bir ordu oluşturarak bu onları inkar eden Türkiye Cumhuriyeti tapusunu Mustafa Kemal ve askerlerinin, yani şu an kendisine askerleriyiz diyenlerin cebine koyan, Kürdistan'ı hani işgal çizmeleri altında inleten bu anlaşmanın sona ermesi ve Kürtlerin azınlık değil, halk ve baskın bir halk olmaktan doğan haklarını alabilmeleri için öncelikle bu anlaşmanın boşluklarından yararlanıp önce itiraz, arkasından, çünkü ondan önce Sever Anlaşması var. Orada işte Kürtler, bu devlet Türk ve Kürtlerindir. İşte belirli bir süre konulmuş, yanlış anımsamıyorsam 3 yılın 5 yılın sonunda taraflardan biri diğerinden memnun değilse ayrılma hakkına sahiptir. Tabi bunu bilen işte Mustafa Kemal ve o zamanki İttihat ve Terakki çetesi bir biçimde bunun önüne geçiliyorlar ve bunun önüne geçiyorlar. Onu kabul etmiyorlar ve işte böyle maalesef ümmetçi Kürtleri öyle bir de bu ortak vatancı Kürtleri bir biçimde ikna edip içeride ama Yani masada değil. Kendi aralarında ikna edip işte kardeşiz, beraberiz, Müslümanız. İşte gavurlar, kafirler koca Osmanlı'yı parçaladı, böldü, aldı, yedi. İşte ikimiz kaldık. İki Müslüman millet, Türk ve Kürtler. Biz kendi aramızda anlaşmaz bir ülke inşa etmezsek bunlar bizi de böyle paramparça eder, böler ve işte ezan yerine doğan çocuklarımızın kulaklarına ezan yerine işte haç sesleri gelir, işte ne bileyim vesaire, artık din elden gidecek. Dolayısıyla hani bizim birlikte hareket etmemiz gerekiyor şeklinde o zamanın da hani Kürt kanaat önderleri daha çok böyle ümmet anlayışıyla hareket ettikleri için burada işte tezgaha, tuzağa düşüyorlar. Mustafa Kemal'a birer, tabii önce Mustafa Kemal bunlara birer mektup yazıyor. Yani ne kadar iyi olduklarını, ne kadar saygıdeğer olduklarını, ne kadar kıymetli olduklarını ifade ediyor. Ancak işte bunu da ifade ediyor. Onların talebini alıyor o mektuplarla. Onları da işte yine bir Kürt olan Sağır Ünönü'yü göndererek Lozan'da işte Kürdistan'ı, Kürtleri inkar eden bu anlaşmaya imza attırılıyor. Hatta orada soruyorlar Lozan Anlaşması'ndaki heyet. Diyor ki işte burada Kürtler yok masada, bir siz varsınız. Diyor ki Türkler yok diyor. Ben Kürdüm. Ancak ben Mustafa Kemal'in onayını almışım. Biz ne desek odur. Biz kendi aramızda anlaştık. Azınlık, yani Müslüman olmayan azınlıkların hakları neyse biz uluslararası anlaşmalarda buna uymaya hazırız. Kürtlerle Türkler arasında bir fark yoktur. Bu iki millet Müslüman bir millettir. Bizim için önemli olan budur. Biz kendi aramızda anlaşırız. Ve burada kazıklanan Kürtler oluyor. 100 yıldır maalesef buna itiraz edenler işte teröristtir, PKK'dir, biliyorsunuz yani. Süleyman Demirel'in ifadesiyle PKK 29. Kürt isyanıdır. Yani 28 tanesini neyle suçlamışlar? Hepsinin liderlerini, önderlerini katletmişler. Mezar yerleri bile yok. Dersim'de işte çocuklar, kundaktaki çocuklar dahi katledilirken, üzerlerine bombalar yağarken PKK yoktu. PKK'yı kaldırırlar, bu sefer derler Kürt. Yani vesaire, bunlar işte Kürtlerin Halk olmaktan doğan haklarını gasp etmek için her türlü yol ve yöntemi kendilerine mubah sayıyorlar, görüyorlar. Buna itiraz eden Kürtleri de işte bir biçimde bir yerle yaftalayarak ortadan kaldırıyorlar, katlediyorlar, zindanlara atıyorlar, esir alıyor vesaire vesaire. Şimdi bu anlaşmanın arifesindeyiz. Bu anlaşmanın geçerliliği 2 yıl sonra sona eriyor. Ancak herhangi bir, dediğim gibi, bir itiraz olmazsa ve bu anlamda gerçekten hani uzman hukukçular bir boşluk bulup bunun üzerinden yine Kürt, Türkleri bir masada oturtmazsa maalesef bir yüzyıl daha Kuzey Kürtleri bu durumda kalır. Evet, Güney için bu söz konusu değil şu anda. En azından Amerika, İsrail ve dostları orada bir statü oluşturmuşlar. Hani ilan edilmese de yarı bağımsız bir halde yaşıyorlar. Hatta kendi işlerinde bağımsızlar bile. Son yıllarda evet Türk devletinin orada bazı işgal girişimleri var. Buradan da hani yine Kürtlerin bu anlamda bir ön ayak olma durumu var. Ancak Amerika buna izin vermeyecek, bir biçimde bunları oradan def edecektir. Aynı şey Batı Kürdistan için de geçerli. Yani Rojava için de geçerli. Amerika her fırsatta oradaki müttefiklerimiz Kürtlerdir. Onların statüsü için de özellikle bu süreçte yoğun bir mesai harcanıyor. Özellikle Amerikan tarafından Türkler bu anlamda çok rahatsız. İşte her gün savaş akılları televizyonlara çıkıyor. İşte Amerika bu kadar kötü, Amerika bu kadar düşman, Amerika şöyle, Amerika böyle. Bütün nedeni bu. Dolayısıyla bizim bu videoyla dikkat çekmeye çalıştığımız bu Lozan Anlaşması'nın 2 yıl sonra bitmesi. Tabii ki biz normal sıradan bir anlaşmadan, bir fetraktan söz ettik. Bunlar 3 ay öncesinden bunlara hani gidip itiraz etmen gerekiyor, çıkman gerekiyor. Yani bir talepte bulunman gerekiyor. Bu devletler arasındaki anlaşma belki 2 yıl önceden, belki 1 yıl önceden, tabii dediğim gibi uluslararası anlaşmalarda biraz bilgisi olan uzman hukukçularla, uluslararası hukuku bilen uzman hukukçular ancak bunu öğrenebilir, bilebilir. Çünkü bu anlamda bir veri yok. Ancak onlar Hani bu uluslararası yasaları iyi bildikleri için, devletler arası yasaları iyi bildikleri için ve kendi alanları oldukları için muhakkak buralardan bir çıkış yolu bulacaklar. Bizim bu çalışmayla üzerine dikkat çekmeye çalıştığımız budur. İşte Kürt otoriteleri, Kürt varsa gelecekte devlet aklı, siyaseti bir an önce bunun çalışmalarını yürütmeli, başlamalı. Geç kalınmadan en azından bu alanda bir çalışma yürütülmelidir. Yeni bir programda yeniden görüşmek dileğiyle diyoruz. Kendinize iyi bakın, dostça kalın. Programlarımızı beğenirseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dostlarınıza bu anlamda dostlarınızdan da kanalımıza destek isteyin. Görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın.